Emikim şu an neredeyiz?
Şu an benim odamdayız.
Evet.
Halkla İlişkiler Merkezi D 405 Dalgın 405. Hadi girelim. Merhaba, hoş bulduk, selam. Burak Bey'i tanıyorsunuz zaten. Danışman. Burada danışman arkadaşlarımız oturuyorlar. Burası da benim odam. Burada misafirlerimiz geldiğinde ağırlıyoruz.
Sanırım üzerinde birçok kitap var. Şu an en son çalıştığınız konu ne mesela?
Öyle. Bir tane yapay zeka var. Dün Özgürlük Araştırma Derneği geldi. Onların yapısal reformlarla ilgili yazdıkları var. Özellikle RTÜK tarafını okuyacağım. Burada masamın üstünde her zaman bütçe sunumları oluyor çeşitli bakanlıkların. Çünkü ona atıf yapılması gerekiyor. Ali Naili Erdem'in Adalet Partisi döneminin bakanı 97 yaşında. Geçenlerde onu ziyaret ettim. Karşılıklı birbirimize kitaplarımızı imzaladık. Ali Naili Bey'in kitabı var. Viyana Büyükelçimiz Gürsel Dönmez'in Dış Politika Türkiye Doktoru kitabı var. Merkezi bütçeyle alakalı şeyler ve 12. Kalkınma Planı var. Bunların genelde yanımda olması icap ediyor.
Bozkurtlu bir pul görüyorum.
O TMT Kıbrıs'taki Türk Mukavemet Teşkilatı'nın hatıra pulu. Celal Bayar'ın kızı vefat etmişti. Nilüfer Gürsoy, onun cenazesinden bir anı. Celal Bayar'ı çok severim biliyorsunuz. Nitekim şurada da söylev ve demeçleri var. Atatürk'ün not defterleri, Celal Bayar'ın söylev ve demeçleri. Bir de arada burada çalışma notlarımız var. O da bu.
Gayet güzel.